Osmanlı padişahlarının fiziksel özellikleri. Osman Gazi, orta boylu, geniş göğüslü, kara yağız, ela gözlü, koç burunlu, seyrek sakallı olarak tasvir edilmiştir. Gazi, kara lakabıyla da anılmıştır. Bu lakap ten renginden kaynaklandığı gibi cesaretinden dolayı da verilmiş olabilir. Osmanlı padişahlarının özellikleri. Orhan Gazi, fiziki görünüşü, uzun boylu, pembe beyaz tenli, çatık kaşlı, iri ela gözlü, koç burunlu ve seyrek sakallı. İznik'te kurduğu aşevinde çorbayı kendi eliyle dağıtırmış, kandilleri bizzat kendisi yakarmış. 1. Murat, babası Orhan Bey, annesi Nilüfer Hatun, doğduğu tarih 1326. Devlet reisi olduğu tarih 1360. Şehit olduğu tarih 1389. Eşleri Gülçiçek Hatun, çocukları Beyazıt Bey, Savcı Bey, Yakup Bey, İbrahim Bey. Türbesi, iç organları şehit düştüğü yere gömülmüş, naaşı Bursa'ya nakledilerek Çekirge'de Camisi yanındaki türbesine defnolunmuştur. Sonraları Kosova'da da bir türbe yapılmıştır. Vezirleri Sinanettin Yusuf Paşa, Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa, Çandarlı Ali Paşa. Yıldırım Beyazıt, babası Murat Hüdavendigar, annesi Gülçiçek Hatun, doğduğu tarih 1360. Devlet reisi olduğu tarih 1389. Öldüğü tarih 8 Mart 1403. Bilinen zevceleri Devlet Hatun, Prenses Olivera, çocukları Çelebi Ertuğrul, Emir Süleyman, Çelebi, İsa Çelebi, Kasım Çelebi, Kundu Hatun, Fatma Hatun, Paşa, Melek ve adı bilinmeyen bir kız. Türbesi Bursa'dadır. Veziri Çandarlı Ali Paşa Murat Hüdavendigar devrinden devam ile Yıldırım'ın esaretine kadar vezirlik yapmış. Ankara Savaşı'ndan sonra Emir Süleyman'ın tarafını tutarak ölünceye kadar 1406 ona vezirlik etmiştir. Çelebi Mehmet, babası Yıldırım Bayezid, annesi Devlet Hatun, doğduğu tarih 1387, padişah olduğu tarih 1413, öldüğü tarih Mayıs 1421, eşi Emine Hatun, çocukları Murat, Ahmet, Yusuf, Mahmut, Kasım, Hatice, Ayşe, Selçuk, Sultan Hatun, Hafsa Hatun. Türbesi Bursa Yeşil Türbe. Vezirleri Osmancıklı İmamzade Hali Paşa, Çandarlı İbrahim Paşa, Tokatlı Paşa, Bayezid Paşa. 2. Murat, babası Çelebi Mehmet, annesi Emine Hatun, doğduğu tarih 1402. Devlet reisi olduğu tarih, birinci defa 1421, 1443, ikinci defa 1443, üçüncü defa 1444, 1451. Öldüğü tarih, 3 Şubat 1451. Bilinen zevceleri, Alime Hatun, Hüma. Çocukları, Ahmet, Alaaddin, Orhan, Hasan, Mehmet, Küçük Ahmet, Fatma. Türbesi, Bursa'dadır. Vezirleri, Bayezid Paşa, Candarlı İbrahim Paşa, Çandarlı Halil Paşa, Lala Yorgüç Paşa, Amasyalı Koca Mehmet Paşa.